Herkese merhaba kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in müsteşem tatilden yepyeni özel karelerini sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in yepyeni özel fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Yine bizleri büyüleyen fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Neler baş verir arkadaşlar? Halil İbrahim'in yepyeni muhteşem son fotoğraflarıyla yine gözleri kamaştırmaktadır. Bizleri şok eden müteşem fotoğrafları hemen sizlere de söylüyorum. Neler oluyor? Yeni olaylı fotoğrafları. Katılmadan izlemek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Beni için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.